Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Marker kalem challenge'ımıza hoş geldiniz. Evet, challenge yapacağız bugün.
Ben bunu mu boyayacağım, bunu mu boyayacağım bilmiyorum.
Aduş ne yapıyorsun?
Arkadaşlar sen ne yapıyorsun?
Hayır hayır, bak sen bak bebişini boya hadi. Hadi boya bebişini.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi herkes kalem seçecek bir tane.
Arkadaşlar.
Bundan iki tane.
Bundan bir tane.
Bundan bir tane. Bundan da ikişer tane seçecek. Herkes seçtiği kalemi bir yerde mutlaka kullanmak zorunda. Anlaştık mı?
Anlaştık.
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 Şimdi Filiz Elçin'den başlayalım.
Arkadaşlar. Tamam.
Şimdi Filiz Elçin kapat gözünü. Kapat. İki tane seç. Kapat. Irmak sen kapat. Heh. Bir tane daha seç.
Abi dursana.
Bir tane daha seç.
Sen daha seç.
Bir tane daha seç. Tamam.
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 Bu ne?
Şimdi sıra Irmak'ta. Buğra sen kapat Irmak'ınkini de. <laughs> Seç bir tane Irmak. İki tane yani.
Oo, seçiyor.
İki. Hop.
Tamam.
Şimdi Buğra'nınkini de Irmak sen kapatıyorsun.
Hadi gel beraber.
Hadi. <laughs> Seç Buğra. Seç Buğra. Bir. Bir tane daha Buğriş. Yere düştü, onu alırsın. Hadi iki.
2.
Yere düştü.
Şimdi Defne'ninkini kapatın.
Arkadaş ben kapatacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaş.
Buğra, Buğra sen kapat, Buğra.
Buraya kapat.
Sen kapat, hayır.
Nefes alamıyorum.
<laughs> Nefes mi? Gözünden mi nefes alıyorsun çocuğum sen? Bir, iki, tamam.
Oo güzel renk.
Arkadaşlar şansıma çok güzel renkler geldi.
Şimdi sıra sıra. Filiz Elçin kapat gözünü.
Ben bunu nasıl
Kapat.
Ya bir şey de onu almaz ya. Derim şeyi almaz.
Kapat.
Şans derim şeyi almaz.
1, 2, 3 çek.
Tamam. Çek.
Çek.
Çek. Ha ha ha.
Aa, nasıl?
Irmak'ınkini kapatın.
Gel.
Irmak'ınkini kapatın. Hadi Irmak seç aşkım.
Ölecek kız şimdi birazdan.
Onu seçim. Tamam onu seç.
<laughs>
Teşekkürler.
Ya.
Kapatın Buğra'nın gözünü kapatın. Buğra seç. Seç Buğra hadi.
Nerede?
Seç.
Burada.
Ya gri de varmış. Hadi çek bir tane.
Hadi çek çek hadi.
Hadi çek.
Hadi.
Hadi. Hadi. Allah. Ya hayır ya.
Çekti.
Ben bunu niye ters koydunuz?
Defne'ninkini kapatın.
Defnekini kapat.
Defne'ninkini kapat.
Defnekini kapat.
Defne seçiyor. Hayır. Seçti.
Ama ben bunu
Tamam.
Bu renkler var ya bak.
seçecektim arkadaşlar ya. Ters koymuşlar. Defne sana iki tane turuncu geldi.
Tamam ver. Ver hayatım. Şimdi
Ya ben kalemlerimi kim
Arkadaşlar.
buradan seçeceğiz.
alıyor ya? Anne ben şuradan seçmek istiyorum.
Kalemlerimi kim alıyor? Düşüyor senin kalemlerini.
Hayır düştü yok benim kalemlerim.
Şimdi buradan seçeni nasıl ayarlayalım?
Allah. Anne bence böyle.
Bir dakika, bir dakika.
Teyze ben şöyle yap dur de.
Aklımda
Bence şöyle yapın dur de. Ben.
bana dur de Filiz Elçin. Dur de. Orada dur.
Oo.
Buradan seçeceksin. Gözünü kapatıp seçeceksin hayatım. Evet. Bir.
Seçeyim.
Oo.
Tamam.
Pembe.
Bir tane daha seçeceğim.
Ben mi?
Evet.
Evet.
Bir tane daha seç. Gözünü kapat.
Tamam.
Tamam, okey.
Şimdi Irmak.
Teyze. Irmak abla. Dur. Ben onun gözünü kapatayım.
Hayır hayır. Hayır hayır. Kendi kapatır. Ben şimdi elimle dur dur de bana Irmak. Irmak bana dur de, tamam mı? Buradan seçeceksin aşkım. Buradan iki tane seçeceksin.
Anne, ada siyahlı almış.
Kapat gözünü. Buradan aşkım. Aşkım buradan.
Anne ada siyahlı almış.
İnşallah yeşil gelmez bu sefer de.
<laughs>
İnşallah yeşil gelmez dedi.
<laughs>
Yeşil geldi.
Bir tane daha aşkım.
Ama gene.
Bir tane daha.
Nerede, burada mı?
Bir tane daha. Evet.
Hayır, hayır.
Aa.
Ah tamam.
Evet.
Mavi.
Bravo. Şimdi Buğra.
Anne burada bir tane eksik.
Hayır, inşallah orası gelmez ya.
Buğra bana dur diye. Tamam mı?
Defin dur eğer gri.
Bana dur de.
Ben şurada dur diyecektim.
Buğra.
Ya.
Buğra geldi. Buradan seçiyorsun.
Kapatın gözünü.
Hadi.
Hep zaten yeşil mavi geliyor bana da. Ben gri istiyorum abi.
Hadi.
Ben gri istiyorum.
Hadi.
Hayır, ellemeyin.
Hayır, gri dedi.
Gri.
Hayır hayır, hile yapıyorsun ama Buğra.
Hile yapıyor. Yerini
Hayır.
Hayır. Ne yaptım?
öğrendiği için.
Dur bir dakika.
Yerini biliyor çünkü.
Bir dakika ben şimdi şey yapacağım. Kapat gözünü. Kapat. Kapatın, hayır. Heh. Şimdi seç Buğra. Gel ver elini. Buğra'nın elini verin bana. Heh, şimdi seç.
Burada mı?
Seç, oradan seçeceksin aşkım.
Evet. Buradan seçeceksin.
<laughs> Ya çok fena ya çocuk ya. Hadi al al. Al hadi al. Bir tane daha. Al onu hadi. Şimdi bir kapatın gözünü.
Tamam.
Kapatın. Kapat kapat kapat.
Ya arkadaşlar.
Şimdi gel ver elini ver. Hayır, kapat gözünü ya. Ver elini. Heh, buradan seçiyorsun. Seç bakalım.
Buradan mı seçtim?
Seçin işte, bilmiyorum.
Bana oradan seçme diyorlar bana. Bana oradan seçme diyorlar bana.
<laughs>
Gitti gri gitti aldı.
Şimdi Defne bana dur diyeceksin.
Keşke gri bana gelseydi.
Allah.
Defne bana dur diyeceksin.
Tamam.
Baba. Bir.
Dur.
Baba. Al hayatım.
En kötü renk.
Kapatın gözünü.
Oo.
Kötü renk gelecek.
Açma hiç gözünü. Bir tane daha seçsin sonra. Açma gözünü. Bir tane daha seçsin şimdi. Seç bir tane daha.
Aldım.
Tamam. Al bakalım. Arkadaşlar herkes yapacak bir şey yok.
Ya ama bana hep yeşil mavi yeşil mavi geldi ya.
Ya ona göre uyduracaksınız.
Ben de bir kere mavi mavi mavi, ay yeşil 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 mavi geldi işte.
Hayır bu.
Hadi herkes başlasın.
Hayır, o senin.
Hadi herkes başlasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Arkadaşlar kurt da gri olur.
Sen ne boyuyorsun? Kurt mu?
Evet bak arkadaşlar, kurt da gri olur.
Tamam. Sen ne boyuyorsun Irmak?
Arkadaşlar.
Zebra.
Ay zebra.
Arkadaşlar kurt da gri
Sen?
Zürafa.
olur. Kurt.
Kurt mu? Sen de mi kurt?
Arkadaşlar kurt da gri olur ama fil de gri olur. Hangisini boyayayım?
Birini seçecektiniz işte.
Bunu mu boyasam? <laughs>
İstediğini boya. Şeyine göre mesela renklerine göre karar verebilirsin. Defne sen ne boyuyorsun?
Bunu Aa, bunu yapabilirim.
Ay açamadım. Biraz
Tamam.
Tamam.
pembemiş be.
Gergedan.
Okey.
Arkadaşlar puanlamayı bu sefer siz yapacaksınız.
Evet.
Anlaştık mı?
Kapattım.
Değil.
Sen ne yapıyorsun aşkım? Sen ne boyuyorsun?
Bu.
Ha, böyle boyuyorum.
Evet, çok güzel.
Bu.
Bayıldım.
Bu bu.
Ya nasıl boyayacağım ben?
Ya şuraları kırmızı olur ya.
Onu bebeği boyuyorsun. Harika.
Kırmızı gelseydi çok güzel olacaktı ya.
Anne bak, anne bak.
Bütün renklerinizi kullanmak zorundasınız, tamam mı çocuklar?
Ben ilk baş renklerine bakacağım.
Şunu kırmızıya dön.
Açamadım. Aa, bunu yapabilirim.
Biraz
Tamam.
Tamam.
pembemiş be.
Gergedan.
Okey.
Arkadaşlar puanlamayı bu sefer siz yapacaksınız.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet.
Kapattım.
Değil.
Sen ne yapıyorsun aşkım? Sen ne boyuyorsun?
Bu.
Ha, böyle boyuyorum.
Evet, çok güzel.
Bu.
Bayıldım.
Bu.
Ya nasıl boyayacağım ben?
Bu.
Ya şuraları kırmızı olur ya.
Onu bebeği boyuyorsun. Harika.
Kırmızı gelseydi çok güzel olacaktı ya.
Anne bak, anne bak.
Bütün renklerinizi kullanmak zorundasınız, tamam mı çocuklar?
Ben ilk baş renklerine bakacağım.
Şunu kırmızıya döndürmek için ne yapabilirim?
Güzel boyayın ha.
Ama ben böyle boyayacağım.
Arkadaşlar çok zor.
Bitti.
Bitti mi aşkım? Hadi kapat ağzını. Sana boyalarını vereyim mi Ada?
Açılmıyor bu.
Vermeyeyim mi aşkım?
Ay.
Kapatamıyorsun. Ters kapatıyorsun aşkım. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar Ada orada boyuyor, biz de burada boyuyoruz.
Evet.
Ama o istediği renk boyuyor, biz burada. Kırmızı gelseydi şuraya çok yakışırdı. Ama gelmedi.
Yapacak bir şey yok.
Bana gri gelseydi yol güzel olurdu.
Buğra ne yaptı etti? Griyi buldu.
Kopya çek.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben her gün
Bak bak.
Onu içine koyalım, ver. Başka renk seç. Olur mu anneciğim?
Mama. Arkadaşlar ben üstüme hangi renk boyasam?
Ne seçeceksin? <gasps> Kırmızıyı mı aldın? Ne o? Kırmızı mı?
Evet.
Wow. Adaya serbest arkadaşlar. Ada istediği rengi alabilir.
Bak bak bak.
Evet.
Biz habisiz.
Siz serbest değilsiniz.
Ama senin ben. Bu benim.
Siz istediğiniz rengi alamazsınız. Adaya serbest.
Teyze.
Kıtı kıtı kıtı.
Teyze.
Efendim.
100.000 like'a ulaşırsa istediğimiz rengi alma challenge'ı çekelim, olur mu?
Olur.
Yapılır.
Hile yapıyordunuz.
Sesim karıştı. İkimiz de grip.
Hile yapıyordunuz, yakaladım. Ablasıyla kalemlerini değiştireceklerdi.
Hayır, şaka yaptım bu arada.
Arkadaşlar. Ağacı boyuyorum. Ya ben pembeyle nereyi boyayabilirim ben?
Sizce hangisinin şeyi daha güzel olur?
Arkadaşlar ben fili boyayacaktım.
Bence Defne'nin renkleri daha uygun gibi sanki.
Uyumlu mu? Irmak'ınki çok uyumsuz.
Bak hele.
<laughs> Irmak mavi zebra yapıyor şu an.
Yeşil, iki tane
Anne
Evet
yeşil var.
papa
ya.
Bu benimdi ya.
nerede?
Pardon.
Yeşil zebra yapacaktım.
Anne bu papa nerede?
Yeşil zebra olmaz diye mavi yapıyorum.
Kapağı yere mi düştü anneciğim?
Evet.
Mavi de olmaz.
Laciverte benzet. Ya gerçi lacivert mi?
Abla sence hangisinin kalemleri resimlerine daha uyumlu? Filiz Elçin'e, Filiz Elçin kurt boyuyor.
Defne.
Pembe, mavi, yeşil tonları çıktı.
Bakın arkadaşlar.
Bence Defne'ninki daha uygun gibi.
Evet.
Defne hangi renkleri kullanıyorsun?
Kahverengi, turuncu,
Turuncu. Turuncu.
Mavi, mavi,
Mavi.
mavi, koyu mavi yani.
kahverengi tonları ve turuncu tonları.
Turuncu.
Buğra'nınki de ama şey gri, mavi.
Açık.
Onun da uygun sanki.
Evet onun da uygun.
Arkadaşlar.
En uyumsuzu Irmak ve Filiz Elçin.
Uyumlu. Irmak'la.
<laughs>
<laughs>
Bitti.
Bence en güzeli Adan'ınki.
Adanın.
<laughs> Ters yapıyorsun aşkım.
Sen takıyor.
Evet ters yapıyorsun.
Tez yapıyor.
Anne bu.
En güzeli bence Adan'ın olacak. Ay ay ben aşkım.
Ay.
Ben yanlış yaptım.
Böyle. Böyle yap.
Öyle güzel oldu.
Nasıl yanlış yaptım?
Aferin.
Oo!
Kapattık.
Hayır. Arkadaşlar.
Aa patilerini maviye boyadı.
Ama ben kahverengi yapacaktım ya.
İnanmıyorum. <laughs> Yanlış yaptım Buğra.
Güzel olmuş ama gene de. Ama gene de güzel olmuş anne ya.
Yani güzel olmuş.
Ama ben doğru yapıyorum arkadaşlar.
Nasıl olmuş? Ha, ağacı boyuyor.
Anne bana.
Arkadaşlar benimki saçma da olsa bence benimki güzel.
Anne. Bak.
Efendim aşkım. Aa turuncu. Çok güzel.
Pes etmek yok. Pes etmek yok.
Pes etmek yok. Devam. Boyamaya devam.
Arkadaşlar benimki turuncu gözüküyor.
Filiz Elçin <laughs> kurt yeşile boyuyor. <laughs>
Yok hayır. Sende bu renk var, boyayabilirdin.
Kurbağa olacak kurbağa.
Tete çok.
Kurbağa gibi olacak.
Arkasında neydi Filiz Elçin?
Tete bak.
Arkasında ne vardı?
Çok.
Arkasında ne resim vardı?
Duyunca evet.
Da.
Aslan.
Ay keşke aslanı boyasaymışsın.
Keşke.
Geçti artık, yapacak bir şey yok.
Neden?
Ben de arkadaşlar bu var.
Seçtin artık.
Ben bunu boyamam.
Bende de bu vardı.
Aa deve.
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 Yine uyumazdı ki.
Yine uymazdı da.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bende de bu var.
Dinozor.
Aa dinozor. Çok güzel olurdu.
O daha uygun.
Aslında var ya, ırmağa dinozor gelse daha güzel olurmuş.
Evet.
Renkleri tam ona uygun.
Bana da bu gelseydi daha uygun.
Sanki bu dinozor ya, bana bu renkler çıktı.
Evet.
Vardı. Arkadaşlar bu da dinozor.
Ada kafasına...
Bu da dinozor arkadaşlar.
Ay adanınki harika olmuş ya.
Evet.
Arkadaşlar. Bu da dinozor. Bu çedem.
Anam seçti.
Bu çekti.
<laughs>
Ay.
O ne renk ada?
Bu mavi.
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 Aferin sana.
Aç.
Açalım, teyzeye ver
Ada.
Ben açayım aşkım.
açsın hadi.
Hayır.
Ben mi açayım?
Bu hangi renk Ada? Ada. Bu hangi renk?
Şey.
Yapsam diyorum.
Yolu mavi mi yapacaksın? <laughs>
Yok.
Yapacak başka bir şey yok.
Yeşilim var.
Abi olur yola uygun.
Bence o renk olur yol.
Bu.
Hangi renk?
O elindeki.
O evet, şu olur, evet bu olur.
Keşke o renge boyasaydın Zebra'yı.
Evet ya. Niye öyle rengi boya?
Daha koyu değil mi?
İşte bak seçemedi, seçemedi.
Siyaha yakın. Aynen.
Evet. Şununla boyasaydım.
Daha uygun olurdu bence.
Bir de şu.
Arkadaşlar bakın.
Düzelteyim. Ben senin yerinde olsam yeşile boyamazdım.
Yeşil yok.
Ben şöyle yapacaktım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi çizgilerini ben böyle boyuyorum ya.
Arkadaşlar.
Evet.
Aralarını bununla boyayacağım.
Çok çok.
Tamam. İstediğin gibi boya.
Güzel olmaz.
Don't, don't, don't.
Bak.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ağaçları maviye boyamak zorunda kaldım.
Arkadaşlar siz puanlarken yorum şeye bakmayın. Uyuma bakmayın bence.
Yani.
Siz bence şeye bakın.
Görsele bakın güzel.
Görsele bakın. Hangisi güzel, daha güzel duruyor ona bakın. Tamam mı? Bence Ada'nınki. Benim birincim Ada. Ada çok güzel boyadı. En güzeli kim boyadı Ada?
Ben çözdüm.
Sen boyadın. Evet.
Ben çarptım.
Ada.
Sen kazandın.
Ada. Benimki güzel mi?
Evet.
Evet güzel.
Ada benimki güzel mi?
En güzeli kimin?
Bu abi. Bu abi. Bak kaptan.
Hayır.
Benim de.
Ne oldu?
<laughs>
Korktular mı?
Çok oturdum çok.
Ne oldu?
Çok oturdum.
Çok mu oturdun?
Ayağım
Kapağı nerede? Arkadaşlar onlar boyasınlar. Hemen geliyoruz. <laughs> Boyamalar bitti. Ama sonuç hüsran mı desem ne desem bilemedim yani.
Ama Defne'ninki çok
Hemen ters tutuyorum
Filiz Elçin'inki bu. Renkler uyumsuz renkler. Irmak'ınki de bu.
Uyumsuz.
Irmak'ın sadece kıyafetine uyumu var. Başka da bir şey yok.
Evet, pijama takımı oldu arkadaşlar.
<laughs> Buğra'nınki biraz güzel. Defne'ninki bence güzel oldu.
Gözü kör olmuş.
<clears throat> Yani ağacın yapraklarını maviye boyamasaydın daha iyi olurdu sanki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz yapacaksınız puanlamayı, tamam mı?
Arkadaşlar Defne'ninki daha uyumlu olmamış mı?
Bence en güzeli Adanınki oldu. <laughs>
Ada hiçbir şey yapmadık ama.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay yap anne. Anneciğim bay bay yap. Abone olun de. Abone olun de. Ada. Abone olun de anneciğim.
Abone.